Çocuklar, vücudumuzun dış görünüşü fiziksel özelliğimizdir diyebiliriz. Fakat giydiğimiz elbiseler fiziksel özelliğimiz değildir. Fiziksel özelliğimiz örneğin boyumuz, saçımızın rengi, gözümüzün rengi, kilomuz, ten rengimizdir diyebiliriz çocuklar. Bunlardan kilomuz ve boyumuz zaman içinde değişebilir. Şimdi sınıfımızdaki arkadaşlarımızı gözümüzün önüne getirelim ve hangilerinin fiziksel özellikleri birbirine benziyor, hangilerinin fiziksel özellikleri birbirinden farklı çocuklar. Evet, konuşalım bakalım. Çocuklar, fiziksel özelliklerimizin yanında yapmaktan hoşlandığımız davranışlar da benzerliklerimizi ve farklılıklarımızı gösterir. Örneğin Ahmet ile Tuncay resim yapmaktan, resim yapmaktan hoşlanıyorsa Ahmet ile Tuncay'ın benzer özelliği vardır. Ahmet resim yapmayı seviyor, Mustafa futbol oynamayı seviyorsa bu ikisinin farklı etkinliklerden hoşlandığını anlarız çocuklar. Çocuklar, İnsanların farklı davranışlardan hoşlanması bizi zengin kılar. Örneğin herkesin manav olduğunu düşünün. Böyle hayat güzel olur mu? Fakat manav, berber, fırıncı, çaycı, taksici, gördüğünüz gibi farklılıklar ne kadar artarsa daha çok insanlar zenginleşir çocuklar.